Hayır ne alaka amına koyayım. Adam yani oranın takımını aldı diye
Oğlum her türlü bir şey bulurlar. Acun'la aynı yaşta falan derler amına. Acun'la tanışmış derler. Yani o olmasa. İlla bir bahane bulurlar yani.
hep buluyorlar ya.
Onlar sahayı örtmesin ya.
Mücadele görmek istiyor. Vahşet istiyor. Hesapçılar! Burada seyircinin gözüne giremeyen mezara girer.
yüz doksan iki ping. Ne oluyor oğlum, korktum ama. Ya şu D ile F'nin yerini değiştirmemişim. Bu cambarlar daha güzel olmuş lan.
Şey de güzel olmuş. Ee, şampiyon seçim ekranında şeyi de ayırmışlar. Top bot diye değil.
He.
Tank, mage.
Ama onun simgelerini beğenmedim ben ya.
Bunun kendi simgeleri. Victor.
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 Victor. Amına koyayım F'de ya bu.
Ne yaptın?
Yanlışlıkla bastım. Victor.
Oğlum Hıvey'miş lan bu.
Ha.
Victor sandım ama baksana şeyine. Victor'a benziyor.
Yani. Bir tane skin'i var ya Victor'un, ona biraz. Öldüm ben ya. Alırız lan belki. Iy.
Zort.
Skill yok ki.
Fark etmez. Şöyle yalarız.
Ham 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 ham. Bu ne lan, ne oluyor amına, korktum. Ne bu? Herkes aynı eklentilerden verilir. Tur hasarını arttırma ama ya. Hiçbir kural değişmez.
Ben ben Vladimir'e verdim.
Vallahi bilemedim ya. Ya herkese niye aynı şeyi versin ki?
Neden vermesin? Belki şey verecek. Yarrak büyüte verecek.
İyi deneyelim bakalım. Kaos olsun en azından.
Ha, Kled var ve ne yaptığını hala göremedim.
Çok
Amına koyayım.
oğlum bu rastgele mi veriyor yoksa oy çoğunluğuna göre mi?
Oy çoğunluğu diyebiliyorum da. Rastgele de olabilir.
Oğlum kimse Riven'da değildi ki.
Kudretini hatırlatalım. Hepsi imparatorluğumuzun.
Ya senin imparatorunu sikerim ama.
Yeni bir yüz, daha fazla kan demek.
Dın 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 dın.
Zımın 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 zımın.
Zımın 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 zımın. Amına koyayım ne oluyor oğlum, yavaş.
Onunu sikeyim.
Lan gel. Gelemiyorum büyük ya. Ya bu map duruyor mu hala ya?
Ama şey artık arkadan dolaşabiliyorsun.
Ha. O iyi olmuş ya. Grafikler mi iyileşmiş, bana mı öyle geliyor?
Olabilir. Zımın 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 zımın. Akaşiyana. Ya.
Hay pıkana. Zımın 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 zımın. Kedi yiyelim. Alay etsene, alay et. Neng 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 neng.
<laughs> Ne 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 ne. <laughs> Ne yapıyor amına koyayım?
Aa. Neng neng neng.
Ee,
E kardeşim. Hı. Ölüyorum.
X'de yazsana. Ama Türkçe yazma. Bunlar anlamaz.
Bu şey, şey açık değil. Bu ne lan?
Ha.
Abi çok iyi.
Hmm, turbo kimyasal değiştirmişler. Durulamaz hale geliyorsun. Ama yok. Bunu alacağım.
Ya şu birbirinin alanına geçmek çok kötü ya.
Nasıl?
Ben hiç beğenmedim. Mahremiyet kalmamış ya.
Aa keşke şeyi alsaydım lan. Şu gökten bir şey indiriyor ya T C attığında. Onu alsaydım keşke.
İşte gaddarlık o çok O P ya.
Ama ölmemek istiyorum. O yüzden bunu aldım.
O da iyi. Bu şeyi çok güzel yapmışlar ama.
Ne oluyor lan?
Beni sikiyle. Bunlar bayağı kötü oynuyor. Oğlum F'deymiş, basıyorum basıyorum atmıyor flash'ı ya. Üf, amına koyayım. W bassana şuraya.
Çok kötü oynadım ya. Ya çok zor bir de bu pingle oynamak ya. İşkence gibi amına koyayım.
Ya yarrak gibi oynuyorsun sonra bana suç atıyorsun ya.
<laughs> Sana ne attım ya?
<laughs> Abi şok edici ya.
Hmm. Ne oluyor amına koyayım? Jigoku no Oni. Zaka bak. Oğlum benim alevim değişmiş baksana. Lan yeme bir dur. Bak bak şimdi.
Yok bakmayacağım. Şuraya gidiyorum. Bakmıyorum.
Siyah olmuş.
Yok bakmayacağım. Amına koyayım şimdi. <laughs> İstersen.
Bakacaksın. Bakacaksın aç.
Bok gibi olmuş.
<laughs> Aa bunlar düşüyormuş galiba.
Ha, düşünce, üstüne düşünce hasar yiyorsun.
Ne yapacağım?
Bak şöyle yetenekle hasar vurabiliyorsun bak.
Oha oğlum o kadar vurur mu? O ne amına koyayım? Mal amına koyayım.
Ya gel buraya.
Ya ne dileniyor bu ya? Bırak ya gebersin. Şunları da otomatik yap amına. Oğlum hepsini normal kullan. Bunları nasıl yapıyorduk Luka ya?
İşte ayarlara gel.
Hayır şey çıkıyor.
Yani
Otomatik kullanıyor ama mavi şey çıkıyor anladın mı?
hepsi işte skill shot'ın şeyi çıkıyor. Hepsini otomatik kullan diyeceksin.
E tamam sik- öyle dedim zaten.
En üstte. Tamam hepsi.
Ama skill shot çıkıyor yani.
Ee, şey yap. Altta gösterge gelip otomatik kullan. Biri açık, diğeri kapalı bende.
Ne de öyle.
Bilmiyorum oğlum.
Hah yaptım tamam.
Oo, çok iyiymiş. Beğendim.
Ne geldi bakayım. Sana niye üçüncü geldi?
Her tur işte her tur bak oku. Bu eklenti takım arkadaşının birinin eklentisi oku işte amına koyayım.
Ha anladım. Benimkinin ikisi de çok iyi ki zaten.
Amcık o şapı ya. Ne zannediyor bu kendini?
Ya gel buraya amına koyayım ya.
Buraya atsana. Oğlum Ping ne kadar zordu ya Luka.
Ne o?
Ping'le oynamak çok zor ya.
Ha. Alperen'in <laughs> dünyasına hoş geldin. Bir daha laf atma bence o çocuğa.
Amına koyayım. Skill tutturamıyorum. Hayır bir de onda ışınlanıyorsun. Bu da sabit olduğu için bir şey yok yani. Sadece gecikmeli gidiyor.
Doğru. Ama onların da öyle ya.
Yok ya, sürekli artıp indiği için değildir. Biz kim ne yapıyoruz? Minyon, Yasuo Yone. Ananın amı yani.
Aldığım iteme bak.
Pamuk eller cebe savaşçılar.
<laughs>
Bir tane şöyle nitelik ilavesi.
Brand. El...
Artık rastgele iki tane nitelik alınca ne aldı, ne geldiğini gösteriyor amına koyayım yazıyor. Büyü direnci kristali ve zırhleşme kristali diyor. Onu da akıl etmişler sonunda amına koyayım.
Abi kardeşe ezilmeyek ya. Mal amına.
Ne yapıyor bunlar ya?
Aa çok iyi yedim lan.
Oğlum ölüyorum lan.
Ben de. Götümü sikti. Vallahi götümü siktiler ya Luka.
Ringe dikkat edin.
Yok. Ulti atmasa belki alırdım da.
İşler pek yolunda
Oğlum canı azalmadı lan.
Çok vurdu oğlum adam on sıfır. Hiç ölmemiş piç. Şu map çok güzel olmuş ama lobutlar düşüyor ya. Da biraz fazla büyük olmuş.
Hmm, çok vuruyor bir de şeyler ya düştü mü?
Ziggs buna tek atar mı lobutlara W'suyla?
Sanmıyorum.
Yampiri takımı elendi.
Nasılım?
<laughs> Bana da yüzde yirmi iki büyü nüfuzu geldi.
Şu da var.
Sikici. Bunları eleriz zaten. Bir daha değişecek mi? Riven'ın yanına biri gelecek mi?
Gelecek. Bu round gelecek. Yani bu rounddan sonra.
Bu Noxus gelecek ocağa kadar mı kalıyor?
Bilmiyorum ki.
O zamana kadarsa intihar ederim amına koyayım.
Niye?
Renk paleti sinirimi bozuyor.
<laughs> Bunu sikmemiz lazım biz. Hareket edebilir miyim?
Amına koyayım. Vuramadım ya. Çok kötü oynadım ya. Ya Flash'la hayaletin yeri değişik amına koyayım, sürekli karıştırıyorum.
Oğlum çok uzun stun atıyor lan.
Amına koyduklarım ya, benle uğraşıyorlar.
Oğlum ne kadar hızlılar lan.
Jhin uçuyor zaten.
Bakalım.
Bu ne?
Bence Elias. Ya da yok.
Bence Samira ya.
Mele verdim.
Bir tek sen vermişsin şeye böyle. Bu herhalde rastgele ya. Oradan çünkü seçiyor bir tane kişi.
Bence de. Ulti ruleti. Kaç büyüsü lazım?
Sence İzbandut mu alayım yoksa büyü hasarı veren mi alayım?
Hmm.
Büyü hasarı alayım. İzbandut ne yapayım? Ha?
İzbandut'u ben aldım.
Ben de alacağım. Büyük, büyük olacağız.
Sen alma ya. <laughs>
İkimiz de büyük olacağız. Şimdi, şimdi, şimdi daha iyi ateş yakacağım.
Oha bir şey diyeceğim. Dilime baksana. Bekle.
Nek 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 nek.
Bekle bekle dilimi gör.
Nek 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 nek.
<laughs> Şuraya kadar gidiyor.
Nek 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 nek.
Gördün mü dilimi?
Gördüm. Adamları yala. İlk vuran daha çok, çok güçleniyor.
Yalayacağım.
O yüzden ilk vurmaya çalış.
Hmm. Vurma sayılıyor mu ama?
Sana vurmuşum sayılıyor.
Yarraydı.
Bu sayılıyor.
Hmm. Luka götümü sikti Sylas. Sylas'a bak amına kodumun oğlu. Bu ne oğlum?
Oğlum hiçbir şey yapamadım lan. Yedi buçuk saniye C C yedim.
Ben çok vurdum da tek attı Sylas bana.
Yedi buçuk saniye. Amına koyayım.
Hmm. İlk şunu alalım da.
Silahı da savaşçı kadar önemlidir.
Lanet yükleri ne sikime yarıyordu?
Saçma bir şeyler yapıyor ya. Oğlum taktığın şapka başına yüzde beş hasar kazanırsın diyor. Ha, herhalde aynı eklenti olunca bizde şey yapıyor.
Seyircilere bak. Oğlum sen devasasın amına koyayım. Bunlarda da mı izbanlık var la? Anneni sikeyim o ne?
Çok çok hasar vuruyor, dikkat et.
Abi bir saniyesi kırdı amına koyayım. Oğlum bu ne? Ölmüyor adam. Nasıl stun atıyoruz ama? Of.
Orospu.
Kaçamıyorum Luka.
Bari güzel bir yerde ölseydin. Neyse beni kesemez amına koyayım. Baksana. Kendini öldürüyor.
Vallahi bu, bu ne amına koyayım. Yalnız feci de vuruyor ha.
Uzaklar geldi gene. Of. yüz yirmi iyileştirme ve kalkan gücü yüzde on can, yüzde yirmi boyut.
Of of. Bana da o geldi. Ben de onu aldım.
<laughs> Şuna baksana.
Baksana.
Bak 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 bak.
O, oğlum bu ne? Onunu sikeyim bir de alsana. Aynı yere at, aynı yere at. Oğlum o ne lan? Map'in yarısına gidiyor. Buraya gidiyor amına koyayım. Bir daha at. Bu ne amına koyayım lan? Baksana nasıl alev yaktım kamp ateşini.
Oğlum Zek'ten büyüyüz neredeyse. Cho'Gath'e bunu aldığını düşünsene Luka.
Of.
on iki stack ananı avradını.
Ben bir de çelik yürek kasamadım ak- adam akıllı.
Lan ben item almayı unuttum.
Siktir et.
Yavşaklara bak, ne oluyor amına koyayım, yavaş. Oğlum çok vuruyorlar ya. Zek tek atmış bana. dört K Zek vurmuş.
Çok vuruyorlar ya.
Bunları beş item daha alsam yine kesemem amına koyayım. Zek vuruyor ha. Nafiri vurmuyor.
Nafile vurmuş bana daha çok ya. Özel şoför geldi.
Yetenekli.
<laughs> Dur bitkinlik. Kötü olmayabilir.
Ya para etmiyor amına koyayım. Ne yapacağız? Yasuo yöne bir de amına koyayım. Bot alayım mı?
Özel şoför mü sıcağı hissetme.
Bu şekilde hepimiz kazanıyoruz.
Ee, sıcağı hisset. Beni sikerler çünkü ya. Çok çişim var Luka ya.
Yapacak bir şey yok, tutacağım.
Dehşet çişim var. Ay çok iyi yerim. Yat orospu çocuğu seni. Amına koyduk heriflerin.
Of of of. Baba baba.
Sıçra basacaktım amına koyayım.
Ah be.
F basana kadar.
Neyse en azından üçüncü oluyoruz. Bir de bay bay geçtik.
Kim?
Yasuo'lar elenecek.
Morello alayım ben buna ya. Sende şey var mı? Morello da varmış gerçi.
Ne?
Şivili.
Ruh gömleği alacağım.
Hmm.
Yasuo'lar elenirse acil M R'a dönmem lazım.
Gerçi dört bine İkiz maskesi alayım mı? Ama sende yok ki ikiz maske.
Al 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 al.
Niye? Sende yok ki.
Fark etmez. Yine sana çok stat verecek. Bak yüzde on beş. Ben sırf çelik yürekten bin yüz can, bin dört yüz, iki bin,
Yani çok vermedi yani. Baksana ne yapayım.
iki bin.
bin üç yüz can için aldık.
Ya ne vardı ki başka?
Ee, gece tırpanı.
Hmm. O bin üç yüz can, bin üç yüz candır ya. Şimdi birazdan M R da alacağım baya.
Abi biraz birazdan apandisim patlayacak zaten.
Yok hiçbir şey olmaz.
Oğlum bugün gözüme Arap sabunu kaçtı.
Hmm.
Bir şey olur mu ya?
Hiçbir şey olmaz.
Hadi be Yasuo'lar. Boşa Q atıyor, sikesim geldi ya.
Ya solar elensin ya.
Sylas'a bak amına koyayım, bu ne? Canavar orası <laughs> çocuğu.
Ölecek ama. Ölecek. Kimle oynuyoruz? Amsolarla.
Botu satayım ben ya abi. Hmm. Hem skill atmam daha kolay olur. Bunlar da mı aynı pingde oynuyor acaba ya? P B Amerika mı?
Genelde aynı ya. Sanırsam öyle. Öyle dehşet kalkan veriyordum ya ultimle.
Benim yanımda dur da benim refleks yetmeyebilir. O görünmez yerden vuracak.
Çarptı.
Aa kalkanı yok, da alacağım. Aa kalkanına gitti. Of ne vuruyor o zaman koyayım. Birinci mi olduk şu an?
Harbiden yok. İkinciyiz.
Oğlum daha bunların kırk canları var. Amına koyduklarım. Ben ikizi satayım mı ya Luka?
İstiyorsan sat.
Randuin alayım ben ha. Bakayım. Abi Sylas'lar kalmış oğlum.
Aa, ka- kara delik eldiveni geldi.
Şey alayım mı lan?
Hmm.
Büyü direnci alsan oğlum, çivili mivili satıp. Şey. Ne onun adı ya?
Yok ya, Sylas vuruyor ya.
Kutluya salayım mı?
Al.
Ben de şöyle tank. Amına koyayım, M R gelmedi ya. Ne yapacağız? Şunu alayım bari.
Oğlum ne oluyor? Nereye çıktım amına koyayım cehenneme. Oğlum skill'ler gidene kadar.
<laughs> Nereden vuruyorum baksana.
Amına koyduklarım lan. Yatın lan amına koyduklarım. Yatın lan amına koyayım.
Biraz alacağım.
Miku, Miku. Prizmatik mi alayım? Kutlayaz kalsın mı sence?
Biraz kalsın ya.
Gölge alev falan bir şey satayım mı?
Kaniçemi satsam mı? Hiçbir şey satma bence ya.
Fantazi yapayım dedim de.
Şey al. Ee, nitelik örüsü al.
Aldım ama. Oğlum senin can ne lan, öyle bar kalmamış.
Ha, pinge rağmen sikiyoruz ya bunları.
Hmm, şu yukarı gelsene, direkt W atsana şuraya. Neyse siktir.
Niye?
Hızlı giderdik.
Baksana nereden vuruyorum.
Mal öldü amına koyayım. Oğlum o ne, vurmadım daha. <laughs> Adam oynayamıyor. Miku Miku Miku.
Hı. Yine yine sikici sikici team.
Neng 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 neng.
Sikici team bir araya geldik.
Vallahi ya. P B'yi bile domine ediyoruz ya.
<laughs> Video çekseydim bari.